Evet, yıllardır bu yamaç paraşütünü atlamayı düşünüyorum. Daha doğrusu yapmayı düşünüyorum. Ama bir türlü fırsatını bulamamıştım. Bu sefer Fethiye'deyim. Yaş 46. Dedim ki hayata bir kez geliyoruz. Ve bunu yapıp hatıralarımızın anısına yerleştirelim. Doğru mu? Evet arkadaşlar, güneşten pek göremiyorsunuz ama şu anda herkes yukarıda uçuyor. Ve bu kısma doğru iniş yapıyorlar. Ve orada paraşüt katlayıcı arkadaşlar oturuyor. Şurada soldaki paraşüt katlayan arkadaşlar paraşütle indikten sonra artık işlemi, atlayışı hoppa tamamlamış oluyorsunuz. Deep Blue ile bu atlayışı gerçekleştireceğim. Kendilerini bayağı bir övdüler. O yüzden buna karar verdim. Oğlanla beraber bu atlayışı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer paraşütçü arkadaşların inmesini bekledik. Bunların paraşütleri tekrardan toparlanıp hazırlandı. Şimdi araca bindik ve Babadağ'a çıkacağız. Yolda çıkarken birkaç görüntü daha size gösteririm. Videoyu çekerim. Ve akabinde yukarıdayken de hazırlıkları çekmiş oluruz. Bakalım atlayışımızı gerçekleştirelim değil mi arkadaşlar?
Zaten abi şöyle söyleyeyim. Yani üçüncü, dördüncü kişi zor çıkıyor buradan. Acaba kaçıncı kişi olduğunu?
Yani senin Gravity'den birinin adını vermişti.
Evet, şu anda Babadağ'a doğru yola çıkıyoruz. Saat 7'de gişeler kapanıyor. 7'deki gişeye yetişmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Belki de
Ondan sonra ver elini Babadağ. Evet arkadaşlar. Şimdi uçuyoruz. Aha, bizim arkadaşlar geçmiş abi. Gel oğlum. Evet, buradan geçtik. Tamam. Şimdi kamerayı döndüreyim. Hazırlıkları seyredin. Evet arkadaşların hepsi hazırlanıyor. Ayberk'cim bak, senin abin yanına git. Hazırlan değil mi?
Beni tutmasınlar, istersen haber verelim.
Bizim oğlan da ileride. O da hazırlıklarına başladı. O da uçuşu yapacak birazdan.
Şu açı çok güzel.
Tamam.
Bunları.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi ayakta kal, tamam mı?
Ayakta kalıyoruz, koşuyoruz.
Aynen. Önce hızlı bir yürüyüş yapacağız öne, sonra koşu yapacağız.
Tamam, uca doğru mu gidiyoruz? Köşeye doğru mu?
Az sola gelsene, sola kay azıcık bir adım. Hadi bakalım. Gel.
Hadi bakalım.
Çok güzel. Çok güzel. Koşman gerekiyor şimdi. Şimdi koş.
Hadi koşuyorum abi.
Koş, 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 koş. Bravo, bravo baba, bravo. Bravo. Eyvallah. Koşu bir heyecan yapalım mı? Hemen.
Yap abi, heyecan yap. Wow! Abi bu ne heyecanmış ya? Süper ya. Ramazan abicim harikasın ya.
Mükemmel ama senin. Gönlüne değsin baba. Ver babacığım bana. Eline sağlık. Teşekkür ettim kalkışımız için. Bu kalkışa bir alkış değil mi baba?
Aynen.
Baba.
Ramazan abi süper.
Görüşmek üzere diyelim. İyi seyirler olsun.
Aytekin kardeşim, bu ikinci part videomuz kalkıştan sonraki. Nasıl gidiyor uçuşun?
Hadi bak. Harika manzara var. Süper. Yok böyle bir şey.
Cennet.
Ramazan abimiz 10 numara.
Allah razı olsun babacığım, sağ ol. Misafirlerimiz daha harika. Allah razı olsun.
Süper ya. Özgürlük ya, yemin ederim.
Akrobasiye gidelim de ruhumuz bir insin çıksın, değil mi?
Hadi bakalım. Hadi gidelim abi.
Sen bu köfteyi sevdin.
Yine tavan yapıyor yemin ederim.
Nasıl baba? İyisin değil mi?
Süperim abi ya, 10 numara.
Eyvallah. Çak baba.
Adrenalin 10 numara.
İnişte görüşmek üzere. İyi seyirler.
Şu açı çok güzel. Kalkışımızdaki gibi. Şöyle tutar mısın?
Harikasın.
İnişte güzel insan. Ayağa kalkacağız.
Tamam.
Yeri gelirse birkaç adım öne doğru yürüyeceğiz, tamam mı? Oturmaman gerekiyor.
Tamam hocam.
Kalkışımız gibi. Ayakta kalktık. Ayakta inelim, olur mu?
Tamamdır hocam. Direkt kendimi öne atıyorum değil mi biraz? Popoyu öne kaydırıyorum.
Ayağa kalk. Ayağa kalk ve yürü. Yürü. Bravo.
Abim be. Abim harikası ya vallahi billahi.
Eyvallah.
Ah.
Dur paşam. Abim. İyi seyirler olsun. Görüşmek üzere tekrar.
Eyvallah. Görüşmek üzere.